Çok güzel bir oyunla şampiyon oldunuz Ayça. Ne hissediyorsun?
Valla açıkçası serinin 3-0 bitmesini beklemiyorduk. Zor bir seri bekliyorduk. Keza zor oldu. Her maç birbirine çok yakın skorlarla bitti. Ama kazandığımız için çok mutluyuz tabii ki. Sezonun başında kimse bizden bu performansı beklemiyordu sanırım. Sezon sonu çok güzel bir ivme yakaladık. Güzel bir yükseliş yakaladık. Bütün takım arkadaşlarımın eline emeğine sağlık. Çok çalıştık ve mükafatını aldık kupayla.
Senin de sezonun yarısından itibaren inanılmaz yükselen bir performansın var. Öncelikle tebrik ederim. Bu yükselen performansında öne çıkan bir etmen ya da seni motive eden bir şey oldu mu?
Tabii ki staffımızın yaptığı program sezon sonunda daha formda girmemiz için yapılan bir program. O yüzden onların emeği diyebilirim.
Peki yeni kaptan çok da yakın arkadaşın Zehra.
Evet.
Onunla ellerinde kupayı görmek ayrı bir his vermiştir sana.
Açıkçası şeyden önce, seremoniden önce Zehra dedi ki çok heyecanlıyım, ilk defa hani kupayı kaldıracağım dedi kaptan olarak. Ben dedim ki emin ol senin kadar ben de heyecanlıyım dedim. Onun heyecanını paylaştım. Onu çok seviyorum. Çok güzel bir kaptanlık yaptı. Çok mutluyuz.
Umarım nice beraber kupalarınız olur diyeyim. Tebrik ederim tekrar.
Teşekkürler.